Çok güzel oldu değil mi baba? Zehra çok mutlu oldu.
Evet. Gerçekten dillere destan bir karşılama oldu.
Bahar ablam uyuyor. Sessiz olalım biraz. Bahar ablam uyuyan güzel gibi değil mi baba? Keşke Bahar ablam döndüğünde Zehra'yı karşıladığımız gibi karşılayabilseydik. Bahar abla. Bahar abla. Bahar abla. Allah Allah. Ne oluyor ya? Bahar abla. Bahar abla.
Korktun mu sen? Gel buraya gel. Aa, korktun mu?
Ödüm patladı ya.
Özür dilerim. Bu ne?
Sana hediye. Babamla beraber aldım.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir şey bu. Çok teşekkür ederim.
Sevdin mi?
Çok. Gel öpeyim.
Hadi giy giy.
Şimdi mi?
Şimdi tabii bir görelim değil mi?
Peki.
Ben seni bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Ya. Nerede kaldı ya? Niye gelmedi?
Gelir şimdi.
E gelsin ama artık.
Şş, sabret.
E merak ediyorum ama.
E ben de merak ediyorum ama bekleyeceğiz işte. Başka çare yok, mecbur.
Merhaba.
Şahane.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet. Sanırım artık gidebiliriz.
Nereye?
Sürpriz.
Işıklar yanmıyor.
Belki elektrikler kesiktir.
Belki de.
E, bir çalalım kapıyı.
Kapı açık.
Süleyman dikkatli ol. Her şey olabilir. Tehlikeli bir durum bu.
Çok haklısınız Soner Bey. Korkunç bir tehlikeyle karşı karşıya olabiliriz.
Evet.
Ne yapacağız?
Ha, Bahar.
Efendim?
Sen şimdi Deniz'i al. Önden içeri girin siz, hadi.
Efendim?
Allah Allah, söylediğim şeyde anlaşılmayacak ne var Bahar? Deniz'i al, elinden tut, içeri beraber girin. Hadi, hadi, hadi.
Soner Bey bu söylediğiniz hiç centilmence bir şey değil. Hadi onu geçtim, Deniz'i tehlikeye atmakta sakınca görmüyorsunuz yani.
Of Bahar, uzattın ya. Sen niye benim söylediğimi dinlemiyorsun? Hadi girin içeri.
Tövbe tövbe. Tamam ben giriyorum içeri ama Deniz kalsın burada. Hatta onu gönderelim mi buradan?
Yok olmaz. İkinizin beraber içeri girmesi şart.
Süleyman sen bir şey söylesene ya.
Soner Bey haklı Bahar Hanım. Çok uzattınız ama. Alın Deniz'i içeri geçin lütfen, rica edeceğim.
Siz ikiniz de kafayı yemişsiniz. Ben Deniz'i alıp gidiyorum buradan.
Ya Bahar amma laftan anlamadın. Hadi gir içeri, gir içeri, gir, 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 gir.
Soner Bey ne yapıyorsunuz? Soner Bey ne yapıyorsunuz ya?
E, gir içeri.
Hiçbir şey de gözükmüyor ki.
E senin yüzünden iki saat diktin bizi kapıda.
Ya Soner Bey ne alakası var?
Bu kutlama senin için Bahar.
Ama doğum günü falan değil ki benim.
Ailemiz sana teşekkür etmek için bir araya geldi.
Güzel kızım.
Bahar'cığım, biz sana ne kadar teşekkür etsek az biliyoruz. Biz artık seni aileden biri olarak görüyoruz. Sen de bizi ailen olarak kabul edersen çok mutlu olacağız.
Bu benim için dünyanın en güzel hediyesi. Çok teşekkür ederim.
Ben seni çok seviyorum Bahar abla.
Ben de seni bir tanem, ben de seni.
Ben de, ben de, ben de.
Osman nasıl? Abi Ayça.
Merhaba Ayça.
Osman.
Merhaba.
Merhaba. Sen nasıl gelebildin?
Süleyman amcam sağ olsun.
Bu evin telefon hatlarını kuşlar çizmişti. Bir elden geçirmem gerekiyordu.
Beni ne kadar mutlu ettiniz anlatamam. Yıllar sonra bana yeniden aile sıcaklığını hissettirdiniz. Ailenize katılmaktan gurur duyuyorum.
Bahar, ağlamak için gelmedik buraya, gülmek için geldik.
İş yine başa düştü. Mete!
Önce sofraya, sofraya.
Bir dakika. Bir dakika. Madem böyle mutlu bir günde bir aradayız, ben de bir dakikanızı alıp size bir şey açıklamak istiyorum. İlkbaharın neşesini yüreğinde hissetmek her canlıya güç verir. Hayatı, yaşadığını hissettirir. Bu gençliğin sesidir, insanı aşık eder. Sonbaharın sesini duymak, onun insan yüreğinde bıraktığı derin ve dingin hazzı hissetmek içinse gençliği uğurlamış ve durulmuş olmak gerekir. Bu sevgi zamanıdır. Benim size açıklayacağım şey, Cemile Hanım ve ben sonbaharımızı birlikte geçirmeye ve sevgimizi paylaşmaya karar verdik.
Bunlar evleniyorlar.
Sonbaharın kıymetini bilen bu iki insanla birlikte olmaktan bahtiyarım. Şunu unutmayın ki kışın meyve veren ağaçlar sonbaharda çiçek açarlar. Yani kiminin sonbaharı, kiminin ilkbaharıdır.
Bravo Süleyman abi!
Gelmezsen, dönmezsen, öpmezsen, sevmezsen, ne tadı var bu dünyanın, ne hayat ne rüyanın, ne bugünün ne yarının, ne sensiz hatıranın. Ne tadı var bu dünyanın, ne hayat ne rüyanın, ne bugünün ne yarının, ne sensiz hatıranın. Gelmezsen, öpmezsen, sevmezsen, dönmezsen, ne anlarım ben bu aşktan, dudakların uzakta. Vazgeçtim ben bu sevgiden, sen düştün kalbimden. Ne anlarım ben bu aşktan, dudakların uzakta. Vazgeçtim ben bu sevgiden, sen düştün artık kalbimden.
Kaşı Mesut'un bir dedesi vardı. yetmiş yaşındaydı ve hastaydı. Bir gün bana ağlayarak dedi ki, on yıl, on yıl daha yaşamak istiyorum. O kadar. Allah'ım on yıl daha ömür ver bana. Kaşı'nın dedesi seksen yaşında öldü. Aradan geçen on yılda yine hep hastaydı. Yetmişinde neyse sekseninde de oydu ve öylece öldü. Ölürken ne düşündüğünü hep merak ettim. Elbette bunu asla bilemeyeceğim. Ama hayatı ve insanı biraz tanıdıysam bir on yıl daha isteyerek göçmüştür bu dünyadan.
Zaman alışkanlıklarımızın çok ötesinde başka bir şey. Cemile ve Arif, Mete ve Ayça, Soner ve Bahar ve onlar gibi milyonlarcası sadece ve sadece kendi zamanlarını yaşadılar. İçlerindeki zaman nasıl geçip gitti ancak onlar biliyorlar.
Ne tadı var bu dünyanın, ne hayat ne rüyanın, ne bugünün ne yarının, ne sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.